Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı mutlu günler diliyorum. Sıcakların gelmesiyle sivrisineklerin gelmesi de kaçınılmaz oluyor maalesef. Yaz aylarında bahçemizde ya da balkonumuzda otururken sivrisinekler tarafından yenmek hepimizin sıkıntısı. Özellikle açık havada sinek ilacı sıksak da işe yaramadığı için aslında en sağlıklısı evdeki malzemelerden kullanmak. Hem bu şekilde kimyasal kullanıp kendimize zarar vermeyiz hem de sineklerden kurtuluruz. Peki nedir bu malzemeler? Hadi şimdi onlara bir bakalım. Fesleğen sinekler için en bilinen kovucu diyebiliriz. Balkonumuzda yetiştirebileceğimiz bir saksı fesleğen ile hem balkonumuz mis gibi kokacak hem de biz sineklerden kurtulmuş olacağız. Çamaşır yumuşatıcıları da sinekler için başka bir çare diyebilirim. Çoğu yumuşatıcının içerisinde koku vermek için bulunan bir bileşik insanlar için hoş bir koku olsa da sinekler bu kokuyu hiç sevmiyorlar. Sivrisineklerin sevmediği bir diğer koku ise vanilya özü kokusudur. Bir yemek kaşığı vanilya özü ve bir bardak suyu karıştırarak bir fısfıs şişeyle vücudumuza sıktığımızda sineklerin yanımıza yaklaşmadıklarını göreceksiniz. Uçucu yağlar. Özellikle lavanta ve limon yağı sivrisineklerin düşmanı diyebiliriz. Benim de en çok kullandığım lavanta yağını buhurdanlıkta suyun içerisine on on beş damla ilave ederek sinekleri kaçırabiliriz. Limon ve karanfil de sinekler için doğal bir çözümdür. Yarım limonun üzerine on on beş tane karanfil sapladıktan sonra yakınınıza bırakırsanız sineklerden kurtulursunuz. Biberiye bitkisi de sineklerin sevmediği bitkilerdendir. Fesleğen ve lavanta gibi saksıda biberiye yetiştirmek de sineklerden korunmanıza yardımcı olacaktır. Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.